Sizi kutsal topraklara götüreyim ben. Kutsal topraklardan ekranlarınıza şimdi bir video gelecek. Dün size anlatmaya başlamıştım. Ben de onun üzerinden anlatayım. Şöyle resmi görmek için bu tarafa doğru dönüyorum ve size anlatacağım. Bakın, dün burada kalmıştık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmişti ve 6 aylık bir süre içerisinde Medine'de ilk mescidi inşa ettiler. İlk mescidin 3 tane kapısı var ve 1100 metrekarelik bir alan kerpiçten inşa edildi ve Resulullah Aleyhisselam da bizzat buraya kerpiç taşıdı. Peki kıble neresi? Bakın ekranlarda görüyorsunuz. Bir geri alabilir miyiz rica etsem? Evet, burada bir duralım. Bakın, ilk mescit şu andaki Mescid-i Nebevi'nin içerisinde Ravza-i Mutahhara dediğimiz, yani Peygamber Efendimizin imamlık yaptığı, sahabenin cemaat olduğu yerin orijinali böyleydi. Ve ilk mescit yapıldığında kıble Kudüs'teki Mescid-i Aksa idi. Yani kuzey tarafındaydı. Şimdi devam edelim. Videoyu oynatmaya devam edelim. İlk mescidin kıblesi kuzey tarafı ve Mescid-i Aksa. Hurma ağaçlarının kütüklerinden mescidin kıble tarafını sütunlarla sütunlar döşediler. 3 sıra sütunlar vardı. Bakın 3 sıra. Sonra bu sütunların üzeri hurma ağaçlarının lifleriyle kaplandı ve güneşten ve yağmurlardan korunaklı hale getirildi. Resulullah Aleyhisselam'ın Medine-i Münevvere'de imamlık yaptığı ve sahabenin cemaat olduğu ilk mescit böyleydi işte. Zemini neydi? Seccade yoktu. Hele bizim Türkiye'de nakış nakış dokunan seccadeler nerede? Zemini de kumdu. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselam burada insanlara vahyedilen, ilk vahyedilen ayetleri okuyor, onları eğitiyordu. Resulullah Aleyhisselam'ın ilk yapılan mescidin yanına ekranlarda gördüğünüz iki tane oda yapıldı. Odalardan bir tanesi Hazreti Ayşe'ye tahsis edildi. Yanındaki de Hazreti Sevde'ye. Resulullah Aleyhisselam'ın Hazreti Hatice'den sonraki muhterem eşi, Peygamber Efendimizin eşi, müminlerin anneleri. 6 ay Resulullah Aleyhisselam Eyüp Sultan Hazretlerinin evinde misafir kalmıştı. Şimdi mescit inşa edildi. Mescidin yanında Resulullah Aleyhisselam'a iki tane oda yapıldı ve kendi odasına taşındı. Ekranlarda gördüğünüz gibi sahabe-i kiram ezan okunduğu zaman Mescid-i Nebi'ye geliyor. Şimdi burada bir duralım. Resulullah Aleyhisselam Namaz saatlerinde namaz kıldırıyor ve sohbet ediyor. Peki nasıl namazın saatinin geldiğini haber verecekler? İşte bu belli değil. Sahabe-i kiram kendi arasında konuşuyorlar. Diyorlar ki acaba çan mı çalsak? Resulullah Aleyhisselam bu Hristiyanların adetleri kiliselerde olmaz diyor. Diyorlar ki o zaman Yahudilerin yaptığı gibi hani bir böyle boru var ya, boynuz. Onu üfleyelim. Yani bir sura üfleyelim. Ondan çıkan sesle namaz saatlerinin geldiğini haber veririz ve namaza gelirler. Sonra bu da Yahudilere ait bir gelenek. Bu da olmaz diye Müslümanlar reddediyorlar. Ateş yakalım diyorlar. Ateşin dumanı her yerden görünür. Sonra insanlar gelir namaz kılar. Bu da beğenilmiyor. Dolayısıyla nasıl bir çağrı yöntemi tesis edilecek? 5 vakit namaz farz kılındı. Kıblemiz Mescid-i Aksa ama namazı nasıl haber vereceğiz bu belli değil. İşte bu tartışmaların sürdüğü bir ortamda bir gece Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh bir rüya gördü. Rüyasında yaşlı bir adamın elinde Yahudiler için kutsal olan o borazana benzer bir boynuz vardı. Bunu bana verir misin dedi. Ne yapacaksın dedi yaşlı adam. Bunun sesiyle Müslümanları namaza davet edeceğim dedi. Pirifane adam rüyasında Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'a dedi ki, gel ben sana çok daha güzel bir şey öğreteyim dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah ezanı öğretti. Abdullah bin Zeyd uyanınca Resulullah Aleyhisselam'a koştu. Dedi ki ya Resulallah, ben dün gece bir rüya gördüm, böyle böyleydi. Rüyada bana bu sözler öğretildi deyince Resulullah Aleyhisselam ne güzel dedi. Koş Bilal-i Habeş'e haber ver, bu sözlerle ezan okusun. İlk defa Bilal-i Habeş öğlen ezanını ilk defa Medine'de bu inşa edilen mescitte, mescidin üzerine damına çıkıp ezanı okuyacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye Bilal Habeş ezanı okumaya başlayınca Hazreti Ömer çarşıda Allah Allah dedi. Ben de bu rüyayı gördüm dün, aynı sözleri o da geldi Resulullah Aleyhisselam'a haber verdi. Diğer sahabiler de rüyada görmüşler. Onlar da geldiler ama Resulullah Aleyhisselam Abdullah sizi geçti dedi.
Resulullah Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam da vahiy ile bunu bildirmişti. Sünnet nedir? Resulullah Aleyhisselam'ın İslam'ı açıklamak üzere söylediği sözler, yaptığı işler, yanında yapıldığı zaman ses çıkarmayarak onayladıklarına sünnet denir. Sünnetin sözlü aktarım biçimine de hadis diyoruz. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bütün bunlar yapılmasına rağmen sesini çıkarmaması, onaylaması onun vahyin de onayından geçtiğini gösteriyor. Buna takriri sünnet deniyor kıymetli izleyicilerimiz. Resulullah Aleyhisselam'ın yanında bir şey yapılmış, Resulullah Aleyhisselam da buna ses çıkarmamışsa onaylamış sayılıyor. O Allah'ın da vahyin de onayından geçmiş sayılıyor. İlk defa Bilal-i Habeş Hazretleri Medine'de ezan okudu. Demek ki ilk defa Allahu Ekber diye ezanın okunması Medine'de ve Mescid-i Nebevi'nin yapılmasından hemen sonra. Şimdi aklımıza şöyle bir soru geliyor. Neden Bilal-i Habeş okudu ezanı? Küçükken bize şöyle sorarlardı. Derlerdi ki işte 40 kulaç kuyunun dibinden ezanı kim çıkardı? Derdik Hazreti Ömer, yani bu rüyayı gören Abdullah bin Zeyd'miş aslında. Peki kim çıktı yükseklerde okudu? Bilal-i Habeş Hazretleri. Ezanımızı rüyada gören Abdullah bin Zeyd, ilk ezanı okuyan da Bilal-i Habeş Hazretleri. Niye Bilal? Sesi en güzel desek ondan sesi daha güzel olan Hazreti Ebu Bekir var. Sesi güzeldi, evet. Sesi gürdü. Sanıyorum ki bir köle olması, köleyken özgürlüğüne kavuşturulmuş olması sebebiyle özellikle ezan onu okutturuldu. Köleliğin hakim olduğu bir toplumda Ebu Cehil ne diyordu? Yani ben Müslüman olup Bilal-i Habeş'le aynı safta mı namaz kılacağım? Aradaki statü farkını korumak endişesi Müslüman olmalarına engel oluyordu. Hadi bugün de bazen çıkıp insanlar diyor ya, mesela ya köydeki çobanın oyuyla benimki bir mi olacak kardeşim? O muhtar seçsin diyor, ben de cumhurbaşkanı başbakan seçeyim diye. Kendini Kaf Dağı'nda görüp diğer insanları küçümseyenler var ya, bu bir insandaki tabiat, bu bugüne has bir şey değil. Eskiden de böyleydi. Bilal-i Habeş'in efendisi vardı, Ümeyye bin Halef. Bilal-i Habeş'in Müslüman olduğunu duyunca, yani bir insan başkasının Müslümanlığıyla niye ilgilenir, niye zoruna gider? Zoruna gitmiyor. Nasıl olur diyor. Bilal de ben de nasıl olur da aynı Tanrı'ya ibadet ederim?
Yani Mekke'de puta tapanlar, affedersiniz, aptal değillerdi. Put toplumsal statü aracıydı onlar için. Bilal'le Ümeyye aynı Tanrı'ya tapamazlardı, öyle diyorlardı. Yani Bilal Allah'a iman ediyorsa Ebu Cehil'in etmemesi gerekir. Yani Bilal'in giydiği elbiseyi Ebu Cehil giyerse olmazdı bu. Bilal'le Ebu Cehil aynı semtte oturamazlardı. Aynı arabaya binemezlerdi. Aynı çantayı kullanamazlardı. Kullanırsa olmazdı. Görüyorsunuz, cahiliyetteki ne kadar iğreti adet ve davranış varsa farklı isimlerle bizim günümüze gelmiş. Belli semtlerde oturanlar ayrıcalıklı, belli semtte kahve içenler ayrıcalıklı, belli elbiseyi giyenler, arabaya binenler kendilerini başkalarından hep ayrıcalıklı görüyorlar. İşte böyle bir toplumda Bilal-i Habeş Hazretlerini ezan okusun diye çıkarmak ne demek? Bu ayrıcalıkların hepsi ayağımın altındadır demektir. Bir insan bindiği arabayla, giydiği elbiseyle, oturduğu evle değer kazanabilir mi? Bunların hepsi izafi şeyler. Biz insanız. Yaratılışta hepimiz eşitiz. Süleyman'la karınca ikisi de Allah'ın kulu. Onun için insanları küçümsemeyelim, hor hakir görmeyelim. Bir bez parçasıyla, bir deri parçasıyla, bir teneke parçası arabayla kendimizi başkalarından farklı görmeyelim. Cahiliye adetidir bunlar. İslam bunları ortadan kaldırmak için geldi. Kardeş olalım. Üstünlük takvadadır, erdemdedir, fazilettedir, merhamettedir, sabırlı olmaktadır, güzel sözdedir. Bunlardır insanın marka değeri. Bilal Habeş ezan okuyor. Bu ne demek? Ben takvanın dışında bütün üstünlük araçlarını reddediyorum. Bizim için köle ile efendi aynıdır. Biz namaza durduğumuzda zengin, fakir, yaşlı, genç hepimiz aynı safta Allah'ın huzurunda eşit oluyoruz. İslam neyi vaat ettiğini Bilal-i Habeş'e ezan okutarak dünyaya ilan ediyordu. Ey mazlumlar, ey mağdurlar, ey garibanlar! İslam sizin de dininiz. En az Ebu Bekir kadar siz de o Allah'a kulluk edebilir, siz de en ön safta namaz kılabilirsiniz. İslam olmasaydı, cami diye bir şey olsaydı, ibadet diye bir şey olsaydı, bir şey diyeyim. O kendini Kaf Dağı'nda görenler bizimle aynı safta namaz bile kılmak istemezlerdi belki de. Bakın Allah bizi devlet başkanıyla, yönetilenle, zenginle, fakirle, hastayla, sağlıklıyla aynı safta buluşturuyor. Namaza girdiğimizde camiden içeri diyoruz ki İslam kardeşliktir, birliktir, beraberliktir diye.
Bilal-i Habeşi ilk ezanımızı okudu. Sabah ezanını okurken içinden bir şey ilave etmek geldi. Dedi ki, Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan daha hayırlıdır. Sabah ezanındaki bu ilave Bilal-i Habeş'e aittir. Bu ne demek? Bakın, bütün ayrımcılıklara rağmen bizim ezanımızın iki kelimesi, iki cümlesi köle iken özgürlüğüne kavuşmuş Bilal'e aittir. Yani İslam'ın eşitliğini, adaletini vurgulayan bir şeydir. Bilal-i Habeş Hazretlerinin çocuğu olmadı. Çok üzülüyordu. Dedi ki ya Resulallah, arkamdan adımı anacak, bana dua edecek hiç kimsem yok. Üzülme diyordu Resulullah Aleyhisselam. Üzülme ya Bilal. Ümmeti Muhammed seni her zaman anacak. Seni unutmayacaklar. Nasıl bir dua etmiş ki bakın biz bile unutamıyoruz. Bir Ramazan programında İstanbul'un güzide bir mekanında bu Ramazan'la söz dönüyor, dolaşıyor, geliyor Bilal-i Habeş'e. Resulullah Aleyhisselam'dan nasıl bir dua almış ki evlatları olmamış ama biz hala onu anıyoruz. Böylece Medine'de ilk mescit yapılmış, ilk çağrı yöntemi olarak ezan tespit edilmiş. Ezan okumak sünnettir fakat İslam'ın şiarındandır. Yani terk edilemez bir sünnettir. Kıyamete kadar şu Müslüman topraklarda minarelerden Rabbim ezan sesini eksik etmesin. Biz kısık sesleriz. Minarelerini sen ezansız bırakma Allah'ım.